Merhaba canlar. İnsanı insandan ayırıyorlar. Bu sizden bu bizden kayırıyorlar. İnsanı insandan ayırıyorlar. Bu sizden bu bizden kayırıyorlar. Dört kitap ne diyor anlamıyorlar. Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Can düşman olmuş kardeş kardeşe. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Can düşman olmuş bacı kardeşe. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Anaya babaya saygı kalmamış, İnsanlık elinden nasip almamış. Anaya babaya saygı kalmamış, İnsanlık elinden nasip almamış. Her şeyi var ama gözü doymamış. Biçare insanlar nefsine uymuş. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Biçare insanlar nefsine uymuş. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Can düşman olmuş kardeş kardeşe. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Can düşman olmuş bacı kardeşe. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Öyle bir dünya ki kıran kırana, düşenin sırtından vuran vurana. Öyle bir dünya ki kıran kırana, düşenin sırtından vuran vurana. Aşk olsun gerçekten bir dost bulana. İnsanlık yaralı can pazarında. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
İnsanlık yaralı can pazarında, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Yolumuz düştü Hacı Bektaş'a, kaderde olan gelirmiş başa. Can düşman olmuş kardeş kardeşe, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Can düşman olmuş bacı kardeşe, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Sevgiler, saygılar, canlar.